Zamanın durduğu anlar vardır hani, ne kadar yan yana getirirsen getir 29 harfi, kelimelerin anlamsızlığın zirvelerinde dolaştı. Tüm zerrelerin aziyetin etrafında boğulurken dua makamına yükselir ruhun. Boğazında düğümlenen sözcükler en yüksek perdeden çarparken zihninin perdelerine. Düşlediğin ile yaşadığın hayat arasındaki uçurumların anlamsızlığında çetin bir savaş başlar o an. Vicdan denen acımasız yargıcın şahitliğinde sana bahşedilen nefesin şükrünü eda ederken tüm zerrelerin. Yanlış yaptıklarının ağırlığı bir yana, doğru yaptıklarının bile bedelini ödetirken çamurdan yaratılmışlar, kabarır gönlün ve yüzünü ateş gibi yakar gözyaşları. Sen yazarken dilekçeni kimsesizlerin kesine. Evet, vakit gecedir. Mevsimlerden ise kış. Halife Ömer derin bir uykudan sesle irkilerek uyanır. Hıçkırıklara boğulmuş boğuk bir ses sürekli aynı şeyi terennüm etmektedir. Allah'ım, sana zerrelerimce hamdolsun ki sen beni seviyorsun. Allah'ım, sana zerrelerimce hamdolsun ki sen beni seviyorsun. Allah'ım, sana zerrelerimce hamdolsun ki sen beni seviyorsun. Sesin sahibini merak eder Ömer. Ve zaten sert mizaçlı yapısıyla yatağından çıkarak sese doğru yürür. Azatlı kölesi seccadenin üstünde iki büklüm hıçkırıklara boğulmuş az evvel duyduğu sözcükleri tekrar etmektedir. Allah'ım, sana zerrelerimce hamdolsun ki sen beni seviyorsun. Hiddetlenir ve bağırır Ömer. Nereden biliyorsun be adam Allah'ın seni sevdiğini? Ağlamaktan kan çanağına dönmüş gözlerle döner Ömer'e bu yalvarışın sahibi. Ey müminlerin emiri, vakit gece, mevsim kış, her taraf ayaz. Bak uyku bile uykuda. Sen ki müminlerin halifesisin, az önceye kadar horul horul uyuyordun. Sorarım sana ey Ömer, sence Allah beni sevmemiş olsaydı, bu kış günü şu zemheri ayazda, şu sıcacık yatağımdan kaldırıp, müminlerin halifesi bile derin uykudayken, huzuruna alıp secde ettirir kendisine yalvartır mıydı?
Çok etkilendiğim sahnelerden biridir bu sahne. Özellikle gece niyazlarında sıklıkça anımsadığım, kendimle yaşanmışlıklarım, adanmışlıklarım ve kim bilir belki de en çok aldanmışlıklarımın arasında yer ararken kendime, Rabbimle hemhal olduğum anlarda beni de seviyor mu acep sorusuyla tüm zerrelerimde titrediğim demlerde. Zira o sevdiği kalbi kendisiyle meşgul eder, nebevi ikazına mazhar olmak adına onunla hemhal olmak, kalbi de, ruhu da, cesedi de mutmain kılmıyor mu? Var mıdır ki Allah'ı zikrettiği halde kalbi mutmain olmayan? Elimize tesbih alıp kuru kuruya Allah demekten söz etmiyorum. Bu apayrı bir yazı ve tartışma konusu. Sahi neydi Allah'ı zikretmek? Elimize tesbih alıp kuru kuruya Allah demek mi? Yoksa bizzat her kelamında ısrarla andığı gibi yaptığımız her hata, kusur ve günahtan arınmak adına bir borçluyu borcundan kurtarmak mı? Bir köleyi azat etmek mi? Sahi kredi kartı kölesi olmayan kaç tane insan tanıyorsunuz? Bir açı doyurmak mı? Bir yoksula sahip çıkmak mı? Bir yetimin başını okşamak mı? Üşüyen bir ayağa sıcacık bir potin olmak mı? Dünyadan bunalmış kırık bir kalbe dokunmak mı? İntiharın eşiğindeki bir cana vesile olmak mı? Düşen bir ele uzanmak mı? Diri diri toprağa gömülen bir kız çocuğunu kurtarmak mı? Neden günah işlediğinizde Kur'an-ı Mübin'de veya kusurlu davrandığınızda, yanlış yaptığınızda şu kadar namaz kılın, şu kadar oruç tutun sizi affedeyim demiyor da hep verin, sahip çıkın, koruyun, kollayın mesajı var, hiç düşündünüz mü? Sizce Kur'an-ı Mübin'de sahip çıkın ki sahip çıkılasınız, merhamet edin ki merhamet edilesiniz mesajı çok net değil mi? Sahi Allah gerçekten bizi seviyor mu? Eğer Allah gerçekten bizi seviyorsa neden herkes bu kadar huzursuz? Eğer seviyorsa neden herkes bu kadar mutsuz? Eğer seviyorsa neden ezici bir çoğunluk dünya meşgalesiyle yüreği kan damlıyorken etrafına gülücükler saçıyor? Eğer seviyorsa bizim neden söylemlerimiz, eylemlerimizi yalanlıyor?
Eğer seviyorsa bir avuç sahabiyle dünyaya meydan okuyan bir din, bugün neden 2 milyar müntesibiyle gadre uğradı? Neden bugün din kavramının olduğu her yerde kan, gözyaşı, zulüm, açlık, göç, yoksulluk var? Kelime anlamı barış olan bu din neden sadece savaşlarla, kanla, gözyaşıyla, zulümle, açlıkla, göçle, yoksullukla anılır oldu? Duyduğumuz bir ezan sesi, yere düşen bir düşkünün çığlığı neden bizi bir mağazanın indirim tabelası kadar cezbetmiyor artık? Artık buram buram dünya kokmaya başladık değil mi? Peki ya bizler? Çıplak gelip çıplak gideceğimiz ve gelmenin gitmenin ilk adımı olduğu bu dünya hayatımızda sorgulamanın zamanı gelmedi mi sizce? Eğer namaz kılamıyorsak Allah'ın bizi huzuruna neden almadığını, eğer infak yapamıyorsak Allah Azze ve Celle'nin bizi hayırda neden kullanmadığını, eğer bir yoksul sofrasına konuk olup yüreklerini ısıtamıyorsak, eğer bir yetimin yüzünde tebessüm olamıyorsak, eğer hak ile batıl savaşında insan doğmakla insan kalmak arasında bu denli keskinleşen incecik çizgide haktan taraf olup zulme, haksızlığa, tuğyana kıyam edemiyorsak Allah'ın bizi bunlardan neden mahrum bıraktığını, avuçlarımızı semaya kaldırdığımızda eşimize, dostumuza, sevdiklerimize, çocuklarımıza ettiğimiz samimane talepler kadar neden hiç tanımadığımız, bilmediğimiz, görmediğimiz ama acı çeken, yokluk içinde kıvranan insanlar için de samimi dualar edemediğimizi ve dualarımızın bile yazık ki bencilliğe büründüğünü, Allah'ın nasıl her bir parmak izini farklı yaratmışsa, her insana da hür düşünme ve özgürce hareket etme iradesi bahşetmesine rağmen, bizim gibi düşünmeyen, bizim gibi davranmayan her bir ferdi ya kendimiz gibi düşünmeye ya da yok etmeye neden şartlandığımızı, Rabbin kendi kudret ve ihtişamını görmek ve müşahede etmek amaçlı verdiği görme ve duyma yetisini neden başkasının ayıp, kusur, günah, eksik ve hatalarını ısrarla araştırmakta kullandığımızı ve belki de en önemlisi aldığımız her nefesin, her sözün, her eylemin hesabını vereceğimize iman ettiğimizi söylediğimiz halde nasıl bu kadar fütursuzca davrandığımızı sorgulamanın zamanı gelmedi mi sizce?
Var mı eşitlenme makamı olan ölümden kaçış şansımız? Var mı hesaptan kaçış imkanımız? Var mı mizandan kaytarma lüksümüz? Eğer hayır ise cevabımız, biz neden bu kadar cesuruz? Neden bu kadar cahiliz? Neden bu kadar küstahız? Neden bu kadar nankörüz? Ne kadar çok sorumuz ve ne kadar çok sorunumuz var değil mi? Rahman hepimizi sevdiği kullarından kılsın. Hepimizi rahmet ve merhametiyle kucaklasın. Selam, dua ve muhabbetle.